Siz kay, burası Gravgaz tabii. Kayaaltı Köyü.
Kayaaltı.
Kayaaltı.
Kayaaltı Köyü.
Yeni adı Kayaaltı.
Kayaaltı.
Kaya ama hep eski ismi herkes Gravgaz, Gravgaz diye biliyor.
Eski adı Kral.
Evet.
Eskiden Kravgazı aslında.
Ha.
Ben demek ki öğretmenim.
Emekli öğretmensiniz.
Evet.
Ha. Maşallah. Kaç yıl oldu emekli olalı?
iki binde oldum ben.
Buranın bayağı kültürlü ama çok öğretmen var.
Buranın, evet, evet, tabii.
Gönen'den çıkmışlar değil mi?
Çok.
Bayağı bir sayısı.
Buralıyız sonra.
Burdur'un belki en fazla öğretmen çıkan yerlerden biri herhalde.
Evet.
Burası şu anda yüz yetmiş, yani emeklileri ve o halen çalışan yüz yetmişin üzerinde öğretmen var.
Doğru.
yüz yetmiş tane üzerine.
yüz yetmişin üzerinde öğretmen var.
Hmm. Bu kadar fazla.
Yani ölmüşlerle beraber bu köyden mezun.
Çok çok kültürlü bir köymüş ama demek.
Evet, her meslekten var.
Kültürlü. Hmm. Amca sen kaç yaşındasın? yaşındasın? Yaş?
Kaç gösteriyorum?
Şöyle altmış. <laughs> yetmiş beş gösteriyorum.
<laughs> Gördün mü?
Sen bana mer moral veriyorsun ya.
seksen iki.
yetmiş,
seksen iki.
seksen iki maşallah.
kırk bir doğumlu.
Ama yüzün canlı yani. Maş, nazar değmesin, nazar değmesin.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Kaç geri, kaç çocuk evlendirdin?
İki tane.
İki tane böyle.
Üç tane çocuğum vardı. Biri vefat etti on yedi yaşında.
He.
Üç taneydi, iki tane çocuğu var.
İki tane verdi.
Aa, maşallah. O maşallah.
Evet.
Siz de böyle emekli bir köy
Hep emekli,
Emekliyim.
ne böyle senin sizde de bir e, memur havası var yoksa köyden mi emeklisin?
emekli burada.
Biz şe-
Ben şeker fabrikasından emekli.
Bir şey var yani, bir işçi emeklisi havası var.
şeker fabrikasında çalışıyorduk.
He. He.
Kaza yaptık biz bu da.
He.
Ondan bacaklar sakat yani.
Malulen emekli oldu ikimiz.
Öyle mi?
Eniştem bu.
Ha. Malulen emekli oldunuz.
Evet.
Şimdi ora arabanın arabanın önünden fırlayıp asfalta düşüyor.
Hı. Hı. Hı.
Gelen mesela sen arabayla o yandan geliyorsun Antalya'dan, bir bakıyorsun yolun üstünde yatıp dur adam.
Hı.
Devri köyü var ya Bucak'taki.
Hı. Hı.
İşte o zaman Devri'nin süt arabasıyla servis arabası, köyün fabrika servis arabası çarpışıyor,
Bizim servis çarpıştı.
Hı.
bundan sakatlanıyor.
seksen üçte.
seksen üç.
Bir kişi ölüyor.
Bak, bayağı olmuş ama bayağı olmuş.
He.
Tesbihin oltu mu?
Buyur.
Tesbih oltu mu?
Bu torun getirdi bunu Antalya'dan. Alan işi Erzurum'dan.
Hı. O zaman oltu. Oltu, oltudur Erzurum'dan getirirse oltuya benziyor.
Evet.
Hı.
Tamam, doğru evet.
Hı. İyi, sağ olun. Teşekkürler.
Daha ne?